Aha, inanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar, ikon geliyor. Ya sonunda PES iki bin yirmi birde ilk defa bu ekranı görüyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bu perşembe günü Juventus ikonları için üç tane ücretsiz top açma hakkı vermişti Konami. Ayrıyeten Flamengo efsanelerinden bir tanesini kadromuza kattık. Bedava efsane ve onun dışında bir de siyah top hediyesinde bulunmuştu bizlere. Ben bunları kullanmadım. Şimdi buralardan top açılımı gerçekleştireceğim arkadaşlar ama öncelikle Juventus ikonlarından üç tane ücretsiz hakkımı kullanmak istiyorum. Hani doğruyu söylemek gerekirse ikon gelir mi hiç hissetmiyorum. Yani umudum da yok. Ben bedavalardan ikon düşüreceğimi hiç düşünmüyorum. Ee, doğruyu söyleyeyim, beklemiyorum da. Yeter ki diyorum ya bir tane siyah top versin. üç tane ücretsiz top açmadan ikondan vazgeçtim. Hani vermeyeceğini düşünüyorum. Yeter ki kullanacağımız bir tane siyah top bize hediye et. Hemen göstereyim. Şimdi Del Piero ile Nedved var. Ya yeri geliyor o kadar MyClub parası harcıyoruz. MyClub paralarını bile vermiyor. Bedavaya da bana vereceğini hissetmiyorum doğruyu söylemek gerekirse. Ama en azından şuradan bir Alexander Arnold'ı, De Bruyne, Mbappe, ya şunlardan bir tanesini verse çok güzel olacak. Hemen üç tane ücretsiz hakkımızı bir kullanalım arkadaşlar. Hani ikon verse en çok istediğim ikon burada Nedved. Yani Nedved'i sol kanat kartı var da ben gelirse göbekte kullanmayı planlıyorum. Hani olur da gelirse, hani gelme şansını yüzde sıfır görüyorum. Hani MyClub parası da harcamayacağım çünkü MyClub paralarını pazartesiye saklayacağım. Ben Player of the Week'ten de top açılımı gerçekleştirmeyeceğim. Çünkü bin iki yüz beş MyClub param var. Match Day'lerden de biraz gelecek. Bunları haftaya Kulüp Selection'larda pazartesi kullanmayı düşünüyorum. En azından orada Barcelona, Atletico Madrid ve Napoli'den açmayı planlıyorum ben. dokuz yüz MyClub parasını oraya harcayacağım. O yüzden yani ikonlar için şimdilik top açmak için, e, burada MyClub parası harcamayacağım. Umarım bedavadan düşürürüz. İnşallah düşürürüz diyorum. Dualarımız bu yönde. İlk top açılımına geçiyorum arkadaşlar. Yani ya bir sürpriz yapsa da Konami ya bir ikon verse, ama nerede o günler? Anlaş diyelim. İlk ücretsiz hakkımızı kullanıyoruz. Anlaşa bastık gitti. Ya ikonların o özel ekranını ben henüz daha PES iki bin yirmi birde göremedim arkadaşlar. O giriş animasyonu ne yazık ki göremedim. Yine gümüş top verdi arkadaşlar. İleri diyelim. İleri diyelim. Ne yazık ki ilk hakkımızda gümüş top düşürdük. İkinci hakkımız, bakalım ikinci hakkımızda ne düşüreceğiz? Üzmeyelim, moralimizi bozmayalım. Beklediğimiz bir şeydi. Konami yanıltmadı. Yine gümüş top verdi. İkon ne yazık ki gelmeyecek. İleri diyelim.
Gümüş top verdi. En azından Juventus'tan verdi. Maç değillerde hiç olmadı yedeklere koyarız da etkinlik puanı alırız. Juventus'tan gelmesine sevindim. Çünkü ben bu tarz oyuncuları yani en kötü etkinliklerde yedeklere koyuyorum. Oynatmasam da örneğin Juventus'un maç deği geldiği zaman yedeklerde durur. Orada etkinlik puanımı arttırır diye tutuyorum elimde. Ve son hakkımız, yani şöyle bir Nedved'e girip bir bakayım. Acaba bir şans getirir mi bize Nedved? Yani çok da yani istediğim oyunculardan bir tanesidir ikon olarak. Ben göbek pozisyonunda oynatmayı düşünüyorum ama Nedved sahada birçok farklı pozisyonda oynayabilmekte. Hemen anlaş diyelim ve son hakkımız. Ya bir göreydik o ekranı. Aha, inanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar, ikon geliyor. Ya sonunda PES iki bin yirmi birde ilk defa bu ekranı görüyorum arkadaşlar. Ya Nedved gelse sarı saçlı. Hadi be, olsun. Sarı saçlı değil. Del Piero'yu düşürdük. Olsun, ikon ikondur arkadaşlar. Yani Nedved'e baktık. Gelir mi dedik. Del Piero geldi arkadaşlar. Bedavadan ikon futbolcu düşürdük. Hiç böyle umudum yoktu. Yani istemiyordum, istemiyorum değil, istiyorum ama geleceğini düşünmüyordum. Konami çok yanılttı. Ters köşe yaptı. Bedavadan ikon futbolcu verdi. Hani çok istediğim olmasa da Del Piero geldi. Yani çok şaşkınım şu an. Çünkü beklemediğim anda böyle bir oyuncu geldi. İlk defa da o ikon animasyonunu gördüm arkadaşlar. Darısı herkese diyorum, sizlere diyorum. Az sonra fullleyeceğim Del Piero'yu. Ama hazır şans arkamızdan gelirken bir de siyah top açalım bakalım. Siyah toplardan da şöyle güzel bir siyah top oyuncu düşürebilir miyiz? Son olarak e, efsanelerden top açılımı gerçekleştireceğim. Ben her zaman böyle siyah top top açılımlarında Barcelona'dan oyuncu istiyorum. Çünkü maç değillerde Barcelona'yı çok fazla kullanıyorum. Hani gelirse Barcelona'dan gelsin istiyorum. Bakalım Barcelona'dan bir oyuncu verecek mi? Gönlümden Jordi Alba geçiyor. Hani belki bir sol bek. Elimde de hani öyle şimdilik iyi bir sol bek de yoktu. İyi olurdu bir Jordi Alba. Taşınmış kartlar vardı elimde. İngiltere'ye gittik ama. İngiltere'den oyuncu gelecek. Bakalım kim geliyor? Vardy geliyor. Santfor oyuncusu. Biz Barcelona'dan istedik ama gidemedik yine oraya. Ama ikon futbolcu geldi arkadaşlar. Yani hala onun böyle şaşkınlığı, heyecanı, mutluluğu var diyebilirim. Çünkü hiç beklemiyordum. Ya ikon futbolcuyu hani bana kolay kolay vermiyor Konami. Demek ki vermedi, vermedi, vermedi. Bugünü bekledi ve bedavalardan bir tane ikon düşürdük. Son iki haftada da Kulüp Selection'da top açılımlarımı izlediyseniz arkadaşlar ne dediysem geliyor. Yani oyun yani şu sıralar bana çalışıyor gibi, ne istersem veriyor, ne istersem veriyor. Ben yani anlamadım gitti diyebilirim bu durumu. Yani umarım bu şansımız devam eder. Pazartesi günü de yine güzel top açılımı gerçekleştiririz. İki haftadır çok iyi gidiyorum. Ben de inanamıyorum bu duruma. Yani uzun süre şanssızlığım vardı ve sonunda e, o şanssızlığımızı kırdık. Şimdi Flamengo'da dört tane efsane oyuncu var. üç tanesi benim elimde var. Benim elimde olmayan sarı top efsane oyuncu Denilson. Ben bunun gelmesini istiyorum. Zaten diğer üç tanesi var bende. Yani tabii ki bunların hiçbiri olmasaydı burada en çok Romario'yu isterdim. Çünkü ben Romario'yu çok fazla kullanan bir insanım. Sevdiğim hızlı forvetlerden bir tanesi. Anlaş diyelim. Bakalım kimi verecek. Konami. Burada bir Denilson'u da verirsek güzel olur. Elimde olmayan bir oyuncu gelir. Hemen geçtim burayı. Romario geldi. Romario elimde olmasa zaten havalara uçardım. Çok istediğim, beğendiğim efsanelerden bir tanesi benim. İleri diyelim. Şimdi kadromuza kattığımız Del Piero'yu bir fullleyelim arkadaşlar. Del Piero'nun PES iki bin yirmideki kartı çok güzeldi ama. Hani, hani PES iki bin yirmi birdeki kartı otuz dört yaşındaki haliyle geliyor. Hemen bir fullleyelim. Son özelliklerine de bir bakalım. Oyuncular diyelim. Yani beklenmedik anda ikon futbolcu geldi arkadaşlar. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Böyle ters köşe oldum ya. Ummadığım anda bir şey karşıma çıkmış gibiyim. Del Piero'yu da bir fullleyelim bu arada. Antrenman diyelim. Oyuncuyu da kilitleyeyim de yanlışlıkla silmeyeyim. Ben Maradona'yı silmiş insanım. İkon Maradona'yı silmişliğim var. Ee, yüzü basalım. yüz binliği basalım. Büyük ihtimalle fullleyecektir diye düşünüyorum. Ne kadar antrenman puanı istediğine bakabilirdim ama şimdi bu heyecanla arkadaşlar hiç ona bakmak istemedim. Del Piero'yu fullledik. Hemen tıklayalım. Oyuncuyu da kilitleyelim. Ne olur ne olmaz silinmesin arkadaşlar. Böyle beğendiğiniz, kullandığınız oyuncular varsa lütfen kilitleyin. Hani yanlışlıkla silmeyelim. Oyuncu ayrıntıları diyorum. otuz dört yaşındaki haliyle gelecek Del Piero. Sağ ayaklı gizli forvet. Pozisyon takviyesi basarak da santfor ve ofansif orta sahalarda da daha etkili hale getirebiliriz. Şu anki özellikleri, maksimum özelliklerine bakalım. doksan iki ofansif farkında, top kontrolü doksan altı, top sürme doksan yedi, sıkı top tutma doksan beş, alçaktan pası seksen sekiz, bitiriciliği çok iyi doksan beş. Onun dışında duran toplar, falso çok yüksek değerler. Hız seksen sekiz, hızlanma doksan. Hani şunlar da yüksek olsaydı doksanın üzerinde değerler çok daha iyi olacaktı. Şut gücü gayet iyi. Güzel değerlere de sahip. Fiziksel temas yetmiş iki, dengesi doksan altı, dayanıklılığı seksen sekiz. Bu arada falsoya da bakalım. doksan beş falsosu Del Piero'nun önemli özelliklerinden bir tanesi. Falso, ceza sahasından falsolu şutları çok etkili olan bir oyuncu. Hemen becerilerine de bakalım. Yaratıcı oyun kurucu. Ben bir de model takımımı Juventus yapmıştım arkadaşlar. Hani belki bir şans getirir, olur da ikon düşürürüm diye. Juventus e, model takımı Juventus yaptım. Acaba bir etkisi olur mu diye. Takım yönetimine girelim. Burada Del Piero'yu bir hemen yerleştirelim arkadaşlar. Nerede son gelen imzalama tarihi diyelim.
İmzalama tarihi bitti. Del Piero şuraya bir alalım. doksan dokuza kadar çıkıyor arkadaşlar. doksan dokuzu gördü Del Piero. Oyuncu ayrıntıları diyelim. Juventus'ta doksan dokuza kadar çıkıyor bu kartı. Tabii ki özellikleri de birer tık arttı. Hızına bakalım ne kadar artmış hızı da. Hızı da seksen sekizden doksana gelmiş. Hızlanma da doksan ikiye. Çok güzel özellikler, iyi özellikler. Kullanılabilecek oyunculardan bir tanesi. Umarım güle güle hayırlısıyla kullanırız. İkon futbolcu çoğu zaman iş yapar. Yani ikon olsun da ne olursa olsun diyenlerdenim ben. Hani sonuçta bedavadan geliyor. Herhangi myclub parası da harcamadık. Şimdi şöyle bir durum var. Bunu bana bedavadan verdi. Artık ben uzun süre bedavalardan ikon düşüremeyebilirim artık diye düşünüyorum. Çünkü Konami'nin belki öyle bir algoritması da olabilir, bir sistemi olabilir. Hani bedavalardan belli aralıklarla mı verecek? Haftaya Manchester United ikonları gelecek. Yani orada David Beckham olursa, yani çok isterdim onu düşürmeyi. Zamanında bin myClub parası harcadım ben onun için. Tabii ki bin myClub parası belki öyle çok büyük bir myClub parası değil ama maç day'lerden biriktirmek çok zaman alıyor. Öyle az buz değil. Onunla saatlerce maç oynuyoruz. Yani umarım haftaya bedavalardan yine bir ikon düşürür müyüz? İnşallah düşürürüz diyorum arkadaşlar. Darısı sizlere, en güzelleri sizlere gelsin arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Görüşmek üzere.